Selamun aleyküm bizim kız. Bak hele sana öyle bir tarif vereceğim ki bunu daha önce yapmamışsındır. Sonuç muhteşem, izlemelisin. sekiz yüz elli gram tavuk göğsü aldım. Evvela bir yıkadım, sudan geçirdim. Sen istersen yıkama. Ben yıkayan kesimdenim. Bu şekilde parmak kalınlığında gibi gibi kestim. Bir kabın içerisine ekledim. Sen istediğin gibi de kesebilirsin. Özgürüz. Bir çay kaşığı karbonat ve üzerine geçecek kadar, yani şu tavukların üzerine geçecek kadar belediye suyu ekleyip şöyle bir karıştırıp poşetle üzerini kapatıp bir saat yumuşamasını bekleyeceğim. Bir saate az bir şey kaldı, sosunu yapıveriyorum. Bir şişe maden suyunu aldım mı kaba? Aldım. Bir su bardağı un ekliyorum. Maden suyuyla unu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı kekik. Üç diş de sarımsak ezerek sosumu tamamlıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Köri kokusu çok baskın. Körinin aroması yüksek ama tavuğa da biliyorsun çok yakışıyor. Bir saat sonra aha da gördüğün gibi yumuşacık olmuş. Şimdi bunun suyunu süzdürdüm, yıkadım bir geldim. Sosun içerisine tavukları ekliyorum. Böyle bir otuz dakika kadar da tavukları bu sosun içerisinde bekleteceğim. Yine poşetle örttüm. Götür buzdolabına. Bu esnada tarator sos yapalım. İyi seyret burayı. İki dilim bayat ekmeği ufaladım. Blender'ımın içerisine ekledim. Bak bu çok güzel orijinal bir sos. Bir avuç dolusu cevizi de kattım. Şöyle ikisini beraber güzelce mümkününce küçük olacak şekilde parçalıyorum. Aha da böyle. Al bunu kaba, diğer malzemelerle birleştireceğiz. Blender'la işimiz bitti. Şimdi bir çay kaşığı tuz ekleyelim lütfen. Ve yarım çay kaşığı kadar muskat. Muskat taratorun aromasında çok önemli. Lütfen eklemeye çalış. Bir çorba kaşığı mayonez ve üç çorba kaşığı dolusu süzme yoğurt. Soslarda, mezelerde normal yoğurt kullanınca cıvıyor. Biz süzme yoğurt kullanmayı tercih edelim. Karıştırdım ve iki diş de sarımsak eklemem gerektiğini şimdi hatırladım. Fark etmez zaten. Bu sosu açmamız lazım. O yüzden iki çorba kaşığı içme suyundan ekleyerek şöyle karıştırdım ve tarator mis gibi ahanda ortaya çıktı. Bu kadarını yerim. Gerisini de buzdolabında iki üç gün durabilir. otuz dakika sonra soslar, tavuklar sosu emmiş böyle. Yağ kızdırdım. Kızdırdığım yağda başladım pişirmeye. Haydi bismillah. Maşayla çevirerek ve asla kızgın yağdan ayrılmayarak kızartmaya devam ediyorum. yedi dakikalık gibi bir sürede önlü arkalı çıtır çıtır pişti. Kızaranları, pişen tavukları tabağa koymadan önce tabağın üzerine peçete koysan iyi olur. Ben koymadım çünkü yok kalmamış.
Tamam, ben işte hepsini pişirdim. Sos da bitti, onu gösteriyorum. Azıcık bir şey dibinde var, ziyan olmaz. Şimdi dokusunu göstermek istiyorum. Lütfen bakıver. Eşim bey de gelecek şimdi. Sıcak sıcak yiyecek Allah'ın izniyle. Dışı çıtır, içi yumuşak. Tarator sos buna çok yakışıyor. Ketçap, mayonez, hardal ne istersen kafana göre takıl. Yeter ki yediğin şifa olsun. Kocan da bunları soğutmadan gelmiş olsun.